Bir kişide yürüme bozukluğu var ise, kollarını, bacaklarını kullanmakta zorluk çekiyor ise, teşhis, tanı olasılıklarımızın arasında mutlaka kas hastalığı olmak durumundadır. Bu özellikle çocuklarda olduğunda çok gözden kaçabilmektedir. Çocuklarda yürümeye başladıktan sonra ortaya çıkan yürüme bozukluklarında kas hastalığı olma ihtimali mevcuttur. Azımsanmayacak ölçüde mevcuttur. Ancak bu çocuklar ifade edemedikleri için yürüme bozukluğunu ya sık düşüyorlardır, ya çabuk yoruluyorlardır, merdiven çıkamıyorlardır, çıkarken kucak istiyorlardır. Kucak istedikleri için şımarık çocuk kategorisine sokulmakta, hatta bazen dayak yemektedirler. Onun dışında koşamamakta, zıplayamamaktadırlar. Daha çok oturularak oynanan oyunları tercih etmekte bu çocuklar. Ve bizim çocuk, bizim oğlan, bizim kız ağır canlı biraz kategorisine girmekte ve uzun süre doktora götürülmemektedir. Dikkatli ailelerimiz çocuktaki yürüme bozukluğu veya diğer kardeşlerle karşılaştırdığındaki yavaşlığı, ağırlığı gördükleri zaman genellikle bir çocuk hekimi veya bir ortopediste götürmektedirler. Bu hastalarımızda en sık konan tanı düz tabanlık tanısıdır. Hasta tabanlık kullanmasına rağmen bu düzelmeyince arayaraktan aslında işin uzmanına ulaşmaktadır. Yani yürüme bozukluğu çok ciddi bir en önemli belirtilerinden bir tanesidir. Kollarını kullanma bozukluğu, merdiven çıkma bozukluğu vesaire, bu hareketlerimizdeki bozukluklar. Onun dışında bir kişide yürümede bozukluk varken bir kalp rahatsızlığı da buna eşlik ediyorsa burada mutlaka kas hastalığından şüphelenmek lazım. Bir kardiyoloğun da şüphelenmesi lazım aslında hastamızın kendisinde olduğu gibi. Bunun dışında mesela karaciğer enzimleri dediğimiz AST, ALT testleri herhangi bir genel testte veya başka bir amaçla başka bir hastalık aranırken yapıldığında yüksek bulunduğunda bu hastalarımızda bunun sebebi araştırılmaktadır. İşte hepatit mi var, karaciğer hastalığı mı var diyerekten karaciğer biyopsisine gitmektedir. Aslında bunun yanında kısaca bir CK, kreatin kinaz enzimine de bakılsa onun yüksek olduğu görülebilir ve kas hastalığı tanısı konabilir. Yani karaciğer enzimlerinin yüksekliğinde gösterilebilir bir karaciğer hastalığı yok ise hastada kas hastalığından şüphelenmek lazım. Çünkü CK testinin yükselmesi de karaciğer testlerindeki yükselmeyle birlikte gidebilmektedir.